Ama sen benim yeni aretimsin. Dur be Zart'tan, ben hemen öyle herkesle aret olma. Bana bak, seni şimdi tırnak içinde yaparım Zartakinam. Tamam aret, bir şey demedim. Fındığın yiyorsa de. Ne filmi bu oğlum, puf filmi mi? Bak oğlum, geçen film izlerken beni yırtmaya çalıştın ama beni istetmeden olmaz. Sadece öpebilirsin. Çok kelafsın fakat.
Şşş Wednesday, bir baksana bebeğim. Bana doğru söyle, canavar kıvırdı mı seni?
Ne yalan söyleyeyim, kıvırdı.
Bende olmayan ne buldun onda?
Bak oğlum, hiç uğraşma, canavar dukasıyla baş edemezsin. Vallahi Wednesday ben anlamam, göreceğim canavarın dukayı. Gelin bakayım içeri. Bırak ulan aretimi. Aret iyi misin? Ne oldu kızım, yine ben kurtardım seni, babanın ağzına işeyim. Arkana bak Zarta. Yıprandım. Sen kiminle uğraşıyorsun lan? Balta sikli seni, sülalenin ağzına işerim seni. Aa, çarşamba öldürdüm onu. Ay sağ ol aretim, ama götüreyim aretimi. Ne diyeceğini biliyorum ama söyle Zart'tam. Ay saçmalama artık, Allah aşkına, konuştuk bunları. Bak her seferinde kandırıyorsun beni, bak bu son ama gel. Aman aret, çok şıkar oldun, hemen bir roman havası açtırıyorum sana.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead.